Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni reklam çekiminden muhteşem karelerini getirdim. Sevilen çiftimizin reklam çekimlerinden yeni kareleri, yeni pozlarını sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Reklam çekimlerinden birbirlerine benzeyen muhteşem kareleri de sizler için videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen kamera arkası görüntüleri sizler için anında görüntüleyip paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.